Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu anda Ordu'da Boztepe'deyim. Manzaramız güzel. Artık buradan da teleferiğe doğru devam ediyoruz. Şuradan gidelim. Buranın e, kahve fiyatları uygun. İki kahve yüz altmış lira verdim. Tane başı seksen liraya denk geliyor Türk kahvesi. Teleferiğe giriş ücretleri e, tam kişi yüz yirmi lira, öğrenci elli liraymış. Daha sonra da ufak tefek hediyelik eşyalar falan var. Magnetler yirmi liradan falan başlıyor. Yani paranın artık değeri yok biliyorsunuz. Ama ve lakin buranın manzara değeri olarak çok daha güzel değeri var. Şöyle tepeyi de gösterebilirim size. Sağ taraf hediyelikçiler, sol taraf restoranlar. Çok güzel bir manzarası var.